Biz uğraşacağız mesela. Wolfteam oynuyoruz, yanımda Fatih var. Hoş geldin Fatih. Çok kibarsın kanka. <laughs> Oğlum F P S birden düştü lan. Daha yeni iki yüz on falan alıyordum. Neredesin güzellik? Arkadaşlar Wolfteam fazla oynamıyorum. Videolarda hiç çekmedim. Belki çekeyim dedim. Hoşunuza gider dedim. O yüzden video çekiyoruz şu anda Wolfteam. Gel bakalım kanka. Evet, çok kibarsın. Neredesin? Videoyu kaçarak bitirme çocuk. Bak oğlum o sesini kıs lan kulaklığın, hoparlörünü. Neyle oynuyorsan şu anda. Öküz gibi ses geliyor. Hadi öldürmüyorum, iki saniye kısıyorum sesi. Lan dur iki saniye derim bak öldürürüm.
Oğlum şaka mı?
Ha? Lan öldür. İlla tabancayla vurdurtacaksın kendini ha. Nasıl bir manyağım ben. Gel lan gel. Ya sikerim ya, öldürüver şu salak. Al lan. Ne oldu? Hadi şu sesi kıs. Çok ses geliyor. Arkadaşlar Wolfteam fazla iyi oynuyor mu lan? Şunun sesini kıs. Ha. Şu an beynine nişan aldım biliyor musun? Dön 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 dön. Ana. Tamam sık bir yere. Niye bana sıkıyor? Tamam gelmiyor tamam. üç iki bir başla. Aşağı. Lan bir de benim üstüme sıkmış. İyi bir şey var. Tabancayla za. Ha? Sana ne oğlum sen yapmıyorsun sanki. Arkadaşlar daha çok Wolfteam videolarının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın diyelim. Fatih bir kere daha öldürelim diyelim Fatih. Arkamdan cekçik. Tamam bir beyin daha.
Bundan bir şey yapabilir miyim?
Hayır.
Yok abi.
Kanka videoyu bok etmeyelim lütfen. Ben sana atarım. Oğlum tüfeği ne yapacaksın sen?
Lazım param var orada.
Zoomsuz atmaya çalışıyorum var ya, otuz bir canım var şu anda. Allah öldüm. Oha bir de beyin attı. Kanka taramalı şu anda slotta yoktur ya. Dur. Tamam bizim silahımız. Arkadaşlar çarım fazla iyi değil. Özel falan var ama aşırısına iyi değil. Kusura bakmayın. Daha çok bu film videolarının gelmesi istiyorsanız zaten söylersiniz. Ben nakit falan çekmeye çalışırım. Değil mi kanka? Bir de taramalım yok diyor. İbiş. Al. Al lan o silahını yerine.
Al bakayım. Aşkım. <laughs> Gel senin aşkım. Allah silahını. Al. Ye savaş. Tabanca da sikerim, kaç. Kaç köpek. Köpek gibi kaçacaksın kaç. Lan inmiş. Allah ekber. Acaba neredeyim? Dın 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 dın. Acaba neredeyim? Dur lan, bayağı bir şarjör çıkardım. Ben onu koyayım şarjör.
Oğlum ya kapatalım.
Allah ölüyordum. Dın dın. Gel lan bir kurt versus atak mı sen? Ya videoda her şeyi yapmalıyız. Tabanca matbanca attık. Asır buçuk da atarız. Bıçak. Ben bıçak kullanıyorum mu? Şu anda videoda görmüyorsunuz. <laughs> Oran buram kışıyor. Neredesin lan? Ben çıkacağım. Buradayım lan diye beyin açarız. Ben yediye bir gidiyorum kanka sen. yediye bir. Ha kurt versus atacak. Allah ekber.
Vurdum kapatalım.
Kanka bu takla değil, kurdun kendi zıplaması.
Bunun sesi nasıl oldu?
Kanka. Ah. Ama konuşuyorum. Niye vuruyorsun? Ama konuşuyorum. Gel lan. Nakit çekmedim kanka. Hediye olarak geldi bana. Dın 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 dın. Çiçeğim. Ana. Lan. Öldürdük öldürdük. Bok gibi silah aldım zaten maalesef. Dur senin şu güzel silahını alalım kanka. Seri silah. O yerine. Ve ve oynamaya devam et. Bakalım nasıl bir silah. Hiç kullanmadım. Eskiden noobken falan kullanıyorduk da. Arkadaşlar yoruma noob falan demeyin. Fazla oynamıyorum Wolfteam. Değil mi kanka? Konuş lan azıcık, videoyu bok etme.
Yok oğlum.
Ne konuşuyorsun? Gel lan seni öldüreyim de aklın başına. <gasps> elli altı can. Yarra.
Gel gel gel.
Geliyorum aşkım. Öldürdüm. Gel lan. Benim base'in oradayım ben.
Affetme.
Abi gelme abi.
Adam adam geldi.
Adamım adam yaparız. Birader biz. Gerizekalı. Gerizekalı. elli beş. <laughs> Bir can götürdüm. Bir can götürdüm.
Geldi.
Hı hı. O şey yaptım bana. Farkı. Lan zoomsuz mu attım bir de? Oh yeah. Proyum diyorsun. Ama ben senden de proyum. Lan.
Lan sen şu şeyden bomba çıkıp duruyor, o yüzden bayılıyorum ya. Ha bende bomba var. Niye bombanı almıyorum ben senin? Aa tamam tamam, elimde bomba varmış tamam. Oha kaç bomba var la bende diyecektim. Allah! Allah bir yerlerden sıkıyor, ses kasıyorum şu anda. Kendimden kasmıyorum, senden kasıyorum, düşünebiliyor musun? Nasıl ben manyağım. Ana burada da yere bakınca F P S artıyormuş la. Ha. Neresi? Videoyu kaçarak bitirme.
Havaya bak havaya.
Havaya bakınca bir şey mi olur? Salak.
Belki de havaya bakar mı?
Hangi? Yok la görmedim. Oğlum kaçma la.
Kaçma falan değil.
Lan çar veriyoruz beğenmiyor vallahi ölürüm ha. Vururum. Oğlum kaçma lan.
Kaçma değil, götünü al.
Videoyu kapadım ha. Kapatmadım aslında yine. Salak aşağı düş.
Videoyu kapadın mı?
Hayır.
Ne zaman kapatıyorsun?
Kapattım şimdi. Gel lan sen şimdi. Zaten sen kime şekil yapıyordun?
Ne?
Ha? Hayır oğlum, video boka gitti. O yüzden kapadım.
Kapattın mı?
Evet. Rahat rahat konuşabilirsin.
Neden kapattın?
Oğlum saklanıp durdum, video bok olsun diye uğraşıyoruz.
Ben yapmıyorum.
Neredesin? Allah. Kaçma, kaçma lan.
Bir tane başka bir oyun oynayalım abi. Başka bir oyun oynayalım.
Wolfteam oynamayak mı?
Başka bir oyun oynayalım.
Sadece bütün oyunları sildim oğlum ben, o yüzden oynamıyorum. İkimiz aynı takımda olak o zaman. Dalga geçiyorum biliyor musun sen? Gel lan tabanca verse. Dur şarjörüm değişim tam, gel lan. Değerli var oğlum elimde, bir de altını. Lan imiş öyle.
E, yüzde yüz adam var.
He? Vuhuhu. Gel lan ne tabanca verse.
Geliyorum.
Sen hangi ya?
O ne lan?
Biliyor musun?
Bilmiyorum onu.
Bak şu göstereyim mi?
Tamam az sonra dur lan. Sen
Tabanca
biliyor musun? Videoyu daha kapamadım. Nan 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 nan.
Ben de tabanca.
Tamam, tamam. Lan zaten tabancayla daldım gerizekalı. Videoyu sonlandırsam mı ne yapsam? Arkadaşlar video çok sıkıcı olmuştur. Kurt da gel lan. İki saniyede kurt da öldüreyim seni.
Sen biliyor musun?
Evet şu anda videodayım. Küfür etseydim var ya ifşanı ağzına verirdim. Öl bakayım sen mi? Arkadaşlar daha çok so- şey ne söyledim lan? Arkadaşlar daha çok e, Wolfteam videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın diyelim. Ve videomu sonlandıralım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.